Kaç kardeş vardı abi sizde? Ve isimleri?
İmanın şartı kadar. Beş kişiydik kardeşim. Birini kaybettik, şimdi dört kaldı.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Peki Bahattin abi sen sevmiyorsun ama çok gıcık bir soru soracağım ha. Tepkin çok sert olabilir. Abdurrahim Karakoç mu iyi şairdi yoksa Bahattin Karakoç mu? Hiç beklemiyordunuz değil mi böyle bir soruyu?
Ona sorarsan o şeydi. Yüksek. Bana sorarsan ben onu hazırlayan bir mekteptim.
O kaçınılmaz zaten. Evet, buna bir alkış alabilir miyiz? İşte şair olduğunu bir kez daha gösterdi. Hazır cevap. Yani ona sorarsan o ama ben ona mekteptim diyor. Diğer kardeşlerde şiir yazan var mı?
Ertuğrul var.
Ertuğrul.
Ertuğrul var. Çok güzel ciddi şeyler var. Kitaplar var, şeyler var. Uzun süre zaten bakanlık müfettişliği yaptı. Milli Eğitim'den. Emekliden, yaş altından emekli oldu. Hastalandığımızda ben, Abdurrahim ve Ertuğrul üçümüz de aynı anda hastalandık. Üçümüz ayrı illerde. Birimiz Adana'da, ben İstanbul'da, Abdurrahim Konya'da yattık. İlk ayılan, rahatlayan ben oldum. Atladım uçağa, Konya'ya geldim. Abdurrahim'i ziyaret ettim. Oradan onu bitirdikten sonra Adana'ya gittim, Ertuğrul'u ziyaret ettim. Küçüklerim bunlar.
Diğer kardeşler?
Yani onlar benim yanıma gelsin, ben büyüklerim, babaları yerindeyim. Babaları öldü, artık bir anlamda baba sayılırım demedim.
Babanız?
Gönlünden almak istedim.
Eyvallah. Babanız şiir yazar mıydı?
Yazardı, babam da yazardı, dedem de yazardı. Hiç yazmayan annem idi, o da irticalen söylediği dörtlüklerle çarpardı. Su kayadan kaya çarptıkça dalgalar dikkat et, o kepez denilen ana kayalıklar çarptıkça arınır döner.
Şimdi Bahattin abi vallahi dalga gibi çarpar deyince ben Kepez şiirini arkadaşlara okusan sizin sesinizden, ben dün dinledim.
Kirini dışarı atar.
Ben seslendirmiştim.
E seslendirdin, bize seslendirmeyen okusun.
Ama
Yüreğinden alsan.
yok, senin sesinden dinleyeceğiz abi yani.
Benim sesim yok ki.
Önemli değil. Hani biraz önce sen dedin ya, Bahattin abi sen dedin ya, herkes hani böyle iyi yazıyor, kötü yazıyor diye tasnif etmiyoruz dedin ya.
Niye önemli değil ya? Evet.
Biz de seslendirenlerde onu yapıyoruz. İyi seslendiriyor, kötü seslendiriyor yok. Herkes seslendirebilir dedik.
Ben buna güvenemiyorum. Ben buna güvenemiyorum.
Şule çıkardı, güven abi.
Şöyle, şöyle nereden çıkardın bunu?
Antolojiden çıkarttım hocam.
Hangi antolojiden?
Antoloji nokta com ama bilmiyorum ki.
Neden şairlikten çıkarmadın diyecek şimdi. <laughs> Hadi bak, bu da sana ders olsun Şule.
O benim çantamı ver de oradan ben şey yapayım.
Çantası nerede Şule? Oradan bakayım diyor.
O şey sana verdiğim kitapta vardı.
Tamam, tamam abi. Burada da var. Burada kitabımız burada zaten.
Ha öbürü.
Burada var.
Tamam hiç geri gerek yok.
Tamam, tamam abi, ben getirdim sana. Sen bize imzalamıştın. Şair Türk Ailesi diye ben imza atıp almıştım değil mi? Evet. Şimdi dalga oradan oraya çarpıyor dedi Bahattin abi. Ben o şiirin en son bölümüne çarpıldım. Ama ben okumayacağım. Neredeyse ezbere biliyorum o şiiri ben. Kepezi. Sizler de eminim biliyorlar. Değil mi? Herkes ezbere biliyor mu?
Herkes ezberci değil ki, hafız değil ki.
Ezbere bilen var mı?
Sen
Bilmem abi yani. Herkes ezberliyordur bana göre. Yani okudukça ister istemez. Yani ekstra bir çaba değil de bu. Kurgusu çok güzel. Abdullah. Şiirlerin kurgusu mükemmel. Hani böyle kurgu olunca kafada çok rahat tutuluyor.
Kepez değil mi?
Evet.
Hangisiydi?
Kepez.
Tamam. Şu su suydu bir bardak.
Çok özür. Siz bir...
Buyur. Sayın Müdür Bey söyle, ben talebe değilim.
Yok.
Müfettiş de değilim.
Buyurun. O bana benimle derdi abi onun.
Herkesin derdi seninle. Bu kadar kibirli ileriye geçmeyelim.
Doğru söylüyorsun. Evet. Vallahi müthiş övgüler alıyoruz. Bahattin abiyle bu ikinci görüşmemiz sadece.
Kepez. Bunu yazmadan önce Kepez'in yerine kendimi oturtturdum. Bunu yazmadan önce kendimin yerine Osmanlı'yı oturtturdum. Bunu yazmadan önce Osmanlı'yı da aşarak bütün Türk dünyasını bunun içine oturtturdum. Yani bu üçgeni arasında gidip gelerek bu şiiri değerlendirin. Evet. Teknik olarak her şey yerliğinde mükemmeldir. Bunun üç trajeni de bu dediğim şekilde şey yaparsan çok daha güzel olur. Kepez. Ansızın bir kara su iner deniz fenerinin gözlerine. Fener kör olur ve ağır ağır uyanmaya başlar deniz dibinin devleri. Koç sürüsü dalgalar toslaşırlar gerine gerine. Ötede yıkkın bir balıkçı köyünün çiçeksiz evleri, evler ki denizlerde olup bitenleri bilmez. Bense bu kaderi iyi bilirim. Benim adım Kepez.
Yıldızlar olmadı mı, dolunay olmadı mı gökyüzü de kördür. Yüreğindeki kara bulutlar durmadan yıldırımlar kusar. Yorgun bir gemi oturur karaya, karışır birbirine dua ve küfür. Korkuysa şapkasını her zaman kapkara bir dala asar. Bir yosun tarlasında dinlenirken gördüm ölümü kaç kez. Gülümseyerek selam verip geçtim. Ben korkusuz Kepez. Kaç sünger ve inci avcısının kanına girdi bu denizler. Kaç taze gelin ihtiyarladı bu ufuklara baka baka. Her sabah neşeli bir ıslık aydınlığında evden çıkıp gidenler ya döndüler ya hiç dönmediler yaralı akşamlara. Yalnız kalmayınca, aç kalmayınca oğlak kuzu melemez. Ben ne dramlar yaşamışımdır bu kıyıda, ben Kepez. Mutlu insanlar da gördüm, gelip kollarımın arasında sevişen, ama uzun sürmezdi şıngır mıngır kristal ömürleri. Ne çığlıklar işittim rüzgarlardan mevsim mevsim değişen, hele de yitik ekmekler gibi ayrılık türküleri. Tedirgin
Martıları.
martıların kanatları vakte vururken gez, ben dilsiz bir görgü tanığıyım, benim adım Kepez. Gün kısalır, bir gecede değişirdi renk renk haritam. Gün uzar, sızlayan sütlü bir göğüstü tarihi kadim. Sırdır, ayıptır gördüklerimi hepsini anlatamam. Gemiler gelip geçerken kaç dilden hüzünlü şarkılar dinledim. Gül yanaklı, lale dudaklı ne güzeller gitti gelmez. Ben hep aynı yerde beklerim, benim adım Kepez. Bazen denize küser de gökleri yıldızlarla, gökteki yıldızlarla konuşurum. Bazen gidemediğim yerleri okşamak isterim. Bulamam ellerimi. Ay doğarken başlar en uzun süren sarhoşluğum. Asırlar kemirse de koparamazlar zincirlerimi. Kimse kirli ayaklarla yüreğimi tepeleyemez. Ben beş vakit çaprın gül suyuyla yıkanırım. Benim adım Kepez.